Biz TÜRKKEP'iz. Gelecek biziz.
Kayıtlı elektronik posta sektörünün 10. yılı, TÜRKKEP'in de lisans alışının 10. yılı, TÜRKKEP kayıtlı elektronik posta sektöründeki şu anki pazar lideri. Pazarın önemli bir kısmı TÜRKKEP'in çözümlerini kullanıyor. Ve aynı zamanda TÜRKKEP kayıtlı elektronik postaya ek olarak e-dönüşüm tarafında e-fatura, e-defter ve kurumsal çözümler çerçevesinde, e-imza çözümleri çerçevesinde hizmet sunan bir güven kurumu. Biz buna güven kurumu diyoruz. Kayıtlı elektronik posta normal elektronik postadan farklı olarak kapalı devre bir sistem. Kapalı devre bir sistem ve gönderen kişinin ve kayıtlı elektronik KEP-HS dediğimiz kayıtlı elektronik posta hizmet sağlayıcının imzaları ve imzalanmış KEP mesajları karşı tarafa giderken değişmezlik garantisiyle gidiyor ve karşı tarafa ulaştırıldığından emin olunuyor. Bu anlamda aslında bizim en çok gördüğümüz ticari kullanım senaryosu, KEP'in ticari kullanım senaryosu tebligatların dönüşleri, yani devletten gelen tebligatlara kağıtla değil dijital olarak geri dönüş yapılabilmesi ve aynı zamanda da sözleşmelerdeki ihlallerden kaynaklı veya sözleşme değişikliklerinin noter kanalı yerine KEP kanalıyla bildirilmesi. Tabii burada bu işin dijital olarak yapılıyor olması ciddi anlamda operasyonel tasarruf sağlıyor ve aynı zamanda da gönderimin içerisinde bir çıktı alma, kağıdı zarfa koyma, kargoya verme, kargoyu ulaştırma gibi faaliyetler olmadığından hem maliyeti çok daha düşük, aynı zamanda da çok daha çevreci bir çözüm.
Biz TÜRKKEP'iz. Gelecek biziz.